Bugün roller skate'te beşinci antrenmanımı yapacağım. Şimdi şu tekerler biraz bana yavaş dönüyor gibi geldi. İzlediğim videolarda hep tekerlerden bahsediyor. Mesela bu. Mesela bu çok rahat dönmüyor. Şimdi bunları gevşeteceğim. Pense getirdim. Hatta açmışım ben bunu da. Hani ne kadar açarsam açayım. Demek ki bu böyle oluyor. Demek ki bu böyle. Biraz artık kalitesi düşük herhalde bunların, tam bilmiyorum ama şöyle mesela bunun gibi dönmüyor tekerleri. Alışana kadar bunlarla artık idare edeceğim. Şu tarafa bakayım. Fena değil ama biraz daha gevşeteceğim. Mesela bu, bu dönmüyor. Yani güneşten belli olduğunu bilmiyorum. Şöyle fıldır fıldır dönmüyor. Yani sadece elimle çevirince dönüyor. Şimdi bunu da gevşeteceğim. Şimdi tekeri olduğu gibi çıkarttım. Şurada bir demiri var. Şey buraya geçiyor. Ee, sadece gevşetmek yetmiyor anladığım kadarıyla. Buraya bir de evde gres yağı var. Gres süreceğim. Biraz yağlansın diye. Yani gevşetince bile şöyle istenilen randımanı vermiyor. Anladım. Bakalım yağlayınca tekerler daha iyi dönecek mi? Tekerleri gevşetince tekerleri gevşettim. Bayağı biraz fark etti. Bir de yağlansa herhalde daha fark edecek. Şimdi dün de bahsettim. Öncelikle en rahat zemin çim. Şimdi çok konforlu oluyor, çok rahat oluyor. Ondan sonra bu tartan pist gibi olan zemin. Gerçekten burada da e, korkmadan rahatça hareket edebiliyorum. Ama sert zeminde tekerler çok hızlı döndüğü için veya bu kadar rahat olunamadığı için sürmek biraz daha zor. Bugün beşinci gün. Bir de her zaman sürekli yani şöyle bir en dün en uzun çalıştığım zaman oldu herhalde bir e, yirmi beş dakika veya yarım saat falan hareket ettim. Bugün de yine o şekilde olacak. Yani her gün yirmi yirmi beş dakika herhalde, nasıl söyleyeyim, rahat on günde, bir haftada bile fark eder de rahat on günde sanırım or-, yani başlangıç seviyede iyi bir şey sürülebilir. Hani dönüşler mönüşler olurum tam bilmiyorum. Bu da e, videolarla alakalı, ne kadar çok izlersek, çünkü bu işin burada Türkiye'de öğreticisi yok. Olsa bile herhalde bir sürü para isterler. Ama videolarda gayet güzel anlatmışlar. Özellikle İngilizce videolar, zaten Türkçe içeriklerde yok. Henüz ben daha çekmeye başlamadım. O yüzden bol bol o İngilizce videoları, yabancı videoları izleyip antrenman yapmak. Bunun anladığım kadarıyla Yolu bu arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Ben biraz süreyim. Bugün yine miting varmış. Allah'tan arabayı ileride bıraktım. Bilmeden. Çok iyi denk geldi. Şimdi izlediğim videolarda siz de göreceksiniz ki V adım atmak çok önemli. Bir de e, bugünkü izlediğim videoda pedal şeye bakmayın, patenlere bakmayın, önünüze bakın diye söyledi. Şu an ben de önüme bakarak bir köşeden bir köşeye gitmeye çalışıyorum. Bugün on beşinci dakikam. Evet, geldim çok şükür. Yani şu sahayı kaç tur attım bilmiyorum, herhalde bir altı yedi tur atmışımdır. Bir on dakika daha süreceğim.